Şimdi gördüğüm hikaye. Hikaye şimdi abi bu burada Mehmet Dede de.
Dur ben hemen lafını kesiyorum.
Abi bu Mehmet Ege Deniz'in yanında bir tane ev var.
Ege Deniz dediği çocuk çocuk ve Mehmet dediği de başka bir şey oğlum, onlar bilmiyorlar. Daha detaylı anlat.
Evet.
Bak şu üç ışığı görüyorsunuz değil mi? Onlardılar işte. Tamam.
Evet abi.
Tamam.
İşte Mehmet Dede diye bir şahıs var abi. Orada da köpekleri var. Ne olduğunu bilmiyorum.
Bakın şurada şu yoldan ileri gittiğimde burada tek oluyor. Şu yoldan ileri gittiğimde var. Sipsiyah şimdi.
Evet.
Neyse.
Abi şimdi bu galiba o köpekler korumak için oraya. Kurtlar falan gelmiş buraya galiba.
Aynen. Tarlaları da değil mi?
Evet. O köpek korumak için orayı bence abi. Bence vallahi merak edenler gidebilir. Benden de bir şey bulmadınız, etmediniz, duymadınız, bir şey yapmadınız.
Aynen. Ayşer bir de bakın. Çek bir. Yer değişik. Aşağı bir hemen yer değişecek. Size hemen bir şey diyeceğiz. Aşağı. Eğer şu tarafa doğru çek gidecek. Çek çek çek. O tarafa ya da köyün içine doğru akşam 9'da 3'e kadar gideceksiniz. Yorumamıza yazın. Yoruma yazın, tamam mı? Yoruma yazın. Yani ben gidiyorum köye. Uşak Manisa'nın içinde. Demeseydik keşke. Neyse dedik gari. Değil mi? İş işten geçti.
Evet.
Yani yaparsanız bize de yazın değil mi?
Evet.
Biz de yazın arkadaşlar. Durdur videoyu, üste bas gene. Arkadaşlar daha demin şuradan şöyle bir şey geçti. Böyle ruh gibi şöyle ilerledi. Daha demin şu bağıran kişiye benziyordu. Şöyle dış kay yoluna doğru ilerledi. Akşam. Boşuna mı diyoruz? Kesin o kuyuya gitti değil mi?
Evet.
Boşuna mı diyoruz?
Abi gitmeyin abi, gitmeyin, gitmeyin, gitmeyin abi.
Gitmeyin, gitmeyin.
Diyeceğimiz bu.
Aynen.
Yoruma yazacaksanız eğer ne yazın biliyor musun?
Bence de.
Abi bana da siren biri onu şey birisi bana da Murat Memiş bana da siren kafanın numarasını verdi abi. İşte abi kötü kötü bu işler abi, sıkıntılı.
İşte sıkıntı. Bak diyorum gitmeyin ya arkadaşlar, gitmeyin.
Gitmeyin abi, gitmeyin, gitmeyin.
Bak cidden korku değil. Daha demin böyle ne bileyim işte bir dakikalar önce
Alın alın, kaç abi, kaç abi.
aşağı daha demin bak cidden ya bana öyle geldi, bak yemin bile edebilirim, daha bana öyle geldi ya da cidden bir kara bir şey gördüm. Ya bana öyle geldi ya da cidden gördüm.
Abi ben de kara sakallı tek göğüslü bir şey gördüm abi. Vallahi billahi tek göğüslü.
Oğlum sıkıntı aşırı. Hey, bu dış kaya doğru gitti değil mi böyle?
Evet böyle gitti abi.
Ya arkadaşlar kuyuya gidiyorlar değil mi? Bu kuyuya gitmeyin.
Evet.
Buraya gideceksiniz, yalnız da gitmeyin. Akşam da gitmeyin. Değil mi?
Evet gece 3'te sakın gitmeyin abi.
Ya da gideceksiniz illa camları kapatın.
Evet.
Bir basıp gidin direkt. Yani sıkıntı arkadaşlar.
Arabayla abi, arabayla.
Öyle.
Abi.
Traktörle de gitmeyin.
Evet traktörle zaten yakalanırsınız.
Şöyle hatat kapalı olur da şöyle açık o yapmayın.
Evet. Abi bakın. Abi bakın.
Dur ben size çık.
Ya.
Abi bakın, eğer gidecekseniz arabayla gidin, kapalı bir şeyle gidin abi.
Aynen.
Ama gitmeyecekseniz ne olur gitmeyin abi.
Hiç gitmeyin. Hiç. Hiç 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 hiç.
İyi yapıyorsunuz gitmeyiniz.
Aynen, hiç gitmeyin.
Abi eğer giderseniz bunlar sizin peşinizden geliyor. Saklan saklan sizin peşinizden geliyor abi. Biz de abi şurada nerede mafya abi ne gördüydük oğlum ya.
Aynen lan.
Oğlum ya. Oğlum ben de okulda gördüydüm. Daha geçen sene 2019'da 2018'te, tamam mı?
Hı.
Okulda böyle tüfek vardı, tabanca vardı, bir de maske vardı. Oraya gittiler abi. Valla benim böyle diyeceğim abi. Sakın gitmeyin abi. Hazırlık da yaptılar. 2020 çok kötü bir aymış. Yani benim, evet, yani benim böyle diyeceğim abi.
Yılmış.
Gitmeyin, iyi yapıyorsunuz.
Aynen. Bu arada bu okul.
Gidecekseniz cesaretliyim deyin gidin ama bizden bir suç işlemeyin abi.
Çekil.
Yani kapalı bir şeyle gidin gidecekseniz ya.
Aynen. Kapalı bir şey.
Merak ettiyseniz gidin abi.
Sen hikayeyi anlatacaktın. Anlattın mı?
Abi işte orada Mehmet Dede diye birisi varmış, tamam mı?
Dur ben seni çekeyim şöyle oturup. Hadi.
Mehmet Dede diye birisi varmış abi oradan. Oradan böyle gidiyor. Böyle orada da köpekleri var abi. Orada da köpekleri var. Dikkat edin abi yani. O köpek koruyor abi. Abi bir sana bir şey söyleyeyim abi. Abi bir de burada abi Muhammed diye bir isimli var. Onların çocukları oluyor. Orada da galiba köpekleri içine <laughs>
<laughs>
abi.